Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bu videoda size YouTube üzerinden nasıl para kazanabiliriz ondan biraz bahsedeceğim. İlk olarak yapmamız gerekenler, içerik oluşturucu stüdyoya geliyoruz. Ardından kanal, durum ve özellikler sekmesine geliyoruz. Burada para kazanma sekmemizin aktif olmadığını görüyoruz. Bunu nasıl etkinleştirebiliriz? Onu gösterelim. Hemen bir altında para kazanma sekmesi var. Oraya geliyoruz. Para kazanmayı etkinleştir diyoruz. Ardından etkinleştiriyor. Ben videoyu çekmek amaçlı devre dışı bırakmıştım. Siz onu karşınıza gelen e, kutucukları işaretleyerek aktifleştirebilirsiniz. Ardından kontrol ediyoruz. Ve para kazanmanın burada aktif olduğunu görebiliyoruz. E, para kazanmayı aktifleştirdikten sonra en önemli yapmamız gereken gelişmiş sekmesine geliyoruz. Buradan ülkeyi değiştirmemiz gerekiyor. Siz de Türkiye ise onu mutlaka değiştirin. Çünkü Türkiye'de YouTube üzerinden para kazanma aktif değil. Onu Almanya veya A B D yapmanızı öneriyorum. Yaptıktan sonra kaydet deyin. Kaydettikten sonra YouTube üzerine yükleyeceğiniz videolarda gelişmiş ayarlar sekmesinde para kazanmayı mutlaka aktifleştirin. Aktifleştirmediyseniz yüklediğiniz videolardan hiçbir şekilde para kazanamazsınız. Oldu da e, YouTube'a sürekli video yüklüyorsunuz. Reklamlarınız geliyor. Google otomatik olarak gönderiyor. Hani belli bir miktar paranız birikti. Bu parayı nasıl alabilirim diyorsunuz. Eğer bir partner şirketiniz yok ise, bir yerle anlaşmanız yok ise o parayı YouTube üzerinden AdSense ile alabilirsiniz. YouTube'un kendi hesabı. Peki AdSense'e nasıl e, giriş yapabiliriz, üye olabiliriz? Kısa yolda YouTube bize göstermiş zaten. Para kazanmaya tekrar geliyoruz. Ödemem nasıl yapılacak? Tıkladığımızda bize Google'ın AdSense hesabı olduğunu söylüyor. Buradan AdSense hesabını ilişkilendirmeye tıkladığımızda YouTube bizi otomatik olarak AdSense'e yönlendiriyor. Sonraki diyoruz. Biraz bekledikten sonra sayfamız otomatik geliyor zaten karşımıza AdSense'in. Burada diyor ki şu andaki giriş yapmış olduğunuz e-mail adresinde oturum açmış durumdasınız. Hani kaydolmak istiyor musunuz veya farklı farklı şeyler söylüyor burada zaten giriş yapmak. Bu hesaba giriş yapıyoruz. Evet diyoruz.
Bekliyoruz ardından. Bize web sitemizi soruyor. Web sitemiz kendisi, hemen buradan seçelim. Türkçe diyelim. Devam et diyelim. Buradaki bilgileri mutlaka doğru olarak girin. Ülkenizi buradan alacaklı adı, adresleri kendi adresiniz olarak mutlaka tekrar tekrar kontrol ederek yazın. Ve sonra başvurumu gönder butonuna tıklayın ve başvurunuz e, bekleme sürecine girsin. YouTube başvurunuzu üç ila üç gün arasında değişebiliyor tabi bu süreleri. Onayladıktan sonra e, yapmış olduğunuz mail adresine, yani başvuruyu göndermiş olduğunuz mail adresine bir mail gönderiyor. Başvurunuzun onaylanıp onaylanmadığına dair. Onaylandı ise zaten YouTube kendisi otomatik olarak link veriyor. O linklere tıklayıp AdSense hesabına otomatik olarak giriş yapıyor. Ve şimdi AdSense hesabına otomatik olarak biz girişimizi yapalım. Başvuruyu gönderdikten sonra YouTube otomatik olarak kendi e, mailini bize gönderiyor. Tabii ben farklı adres kullandığım için siz takılmayın oralara. E, YouTube hemen bize otomatik olarak zaten AdSense kimliğimizi veriyor. Ve farklı olarak iki tane daha mail gönderiyor. Buradan normal e, gönderdiği maillerdeki linkleri takip ederek AdSense hesabınızda oturumu açıyorsunuz. Oturum açtıktan sonra burada e, sizin YouTube üzerinde kazandığınız gelirleri bu sayfada görebiliyorsunuz. Şimdi buraya yatan e, bakiyeyi banka hesabınıza nasıl tanımlayabilirsiniz? Ondan biraz bahsedelim. İlk olarak bakiyenizde e, yirmi lira ve üzeri bir e, miktarın olması gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde banka tanımlayamıyorsunuz. E, oldu da yirmi liranın üzerine çıktıysa bakiyeniz, hemen onu da gösterelim. Ayarlara geliyoruz. Oradan ödemeler diyoruz. Ödemeler kısmında ödemeleri nasıl aldığınızda e, ben de hiçbiri seçilmedi diyor. Tabii yirmi lira gelirin olmadığını görebiliyoruz. Oldu da yirmi iki lira oldu, yirmi üç lira oldu veya daha fazla bir miktarım olduktan sonra yönetine tıklıyoruz. Bizi ödeme ayarlarına gönderiyor. Ödeme yönetiminde zaten söylediğim gibi yirmi lira ve üzeri bir miktarda ödeme alabiliyoruz. yirmi liranın üzerine çıktığı zaman burada banka hesabı tanımlayın diyecektir. Oradaki banka hesaplarını e, doğru bir şekilde girdikten sonra banka hesabımızı tanımlayabiliyoruz. Tabi banka I B A N numarasını girerken mutlaka başına T R'yi eklemeyi unutmayın. Çünkü ülke kodudur o. Ekleyemezseniz hiçbir şekilde ödemeyi alamazsınız.
Onun dışında tekrardan geri döndüğümüzde alacaklı profiline kontrol etmek amaçlı. Burada vergi durumu, diğer durumlardan bahseder. Burada da banka e, numaranızı göreceksiniz. Bunu gördükten sonra banka hesabınızı da tanımlamış olacaksınız. YouTube'a yüklediğiniz videolardan para kazanma yöntemi bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Ben Eyüp, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.